Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye medyasının başarılı ismi Akın Akınözü'den olacak. Oyunculukta başarılı olan Akın Akınözü özel hayatta da çok başarılı. Sevgilisi Sandra ile ilişkiye devam eden Akın Akınözü yakında evleneceklerini söylemiş. İkiliden muhteşem görüntüleri, aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan Akın Akınözü sizler için geliyor. Hoşça kalın arkadaşlar.